Herkese merhabalar. Yukarıda gördüğümüz seyrek saçımıza Batçı kapatıcıyı yapacağız. Sadece beş dakika bekleteceğiz. Cilt yapısı da uygunsa on beş güne kadar kalıcı şekliyle kullanabileceğiz. Yaklaşık nasıl kullandığımızı size gösterelim. Gördüğünüz gibi formu gayet akışkan ve direkt ciltte tutuyor. Uygulaması sadece bir dakikamızı alıyor. Günlerce dolu dolu hacimli saçımızı kullanıyoruz. Ve fevkalade sonuç. beş dakikadaki mucize saç görüntüsü. Dilerseniz yağmura çıkın, dilerseniz suya girin çıkın. Hiçbir şekilde akma söz konusu değil. O yastığa bulaşmalara son. Ve Batçı'nın şahane kum bazlı mat wax'ını da saçımıza sürüyoruz. Şahane finalde before after'ı da görüyorsunuz.